Merhaba arkadaşlar. Bozkurt Görmez ben. Ailenizin finansal danışmanı. Yine bugün size önemli bir ve bana komik gelen bir konuyu anlatacağım. Bitcoin alımını neden önermiyorum? Neden kripto paralara karşıyım? Bozkurt neden bu konular hakkında hiç konuşmuyor? Bu konuyu konuşacağız. Öncelikle yine videoya şöyle başlayalım. Açık bir bahis sunuyorum sizlere burada. Herkes Google'a girsin, YouTube'a girsin, hangi arama platformunu kullanıyorsa, hangi sitelerden finans takip ediyorsa bana bir girsin bakalım, bana şunu göndersin, açığım, mail atsın, yorum yazsın, ulaştırsın. Numaram her tarafta var zaten, her bir platformda açık. Bitcoin'den hani en popüler Bitcoin diye ben size Bitcoin anlatayım da siz gene kripto paraların hepsine göre bu yorumu algılayın yani. Ona göre konuştuğumu farz edin. Bitcoin neye göre düşüp neye göre yükseliyor arkadaşlar? Bunun bir tane kuralını çıkartabilen bir Allah'ın kulu bana çıkarsa ona bana özel iletişime geçsin. Screenshotlarla herkese de paylaşacağım. Ona bir hediye göndereceğim. Yani bunu yazdığınız zaman yok efendim Bitcoin'e talep artarsa Bitcoin fiyatı yükseliyormuş. Bitcoin yani talebe göre yükselip düşüyor. Başka yani bütün dünyada fiyatı talebe göre, talebin arttığı zaman, size ilk videomda mı ikinci videomda mı anlattım. Talep arttığı zaman fiyatı yükselmeyen herhangi bir ürün var mı da Bitcoin bunlar hani bir enteresan bir sebepmiş gibi, sanki farklı bir kuralı varmış gibi bu her tarafta yazıyor. Ben size söylüyorum, Bitcoin'in hiçbir hareket sebebi, hareket kuralı yok. Kural ne demek? Şu demek, örnek veriyorum. Merkez bankaları faiz arttırırsa o para birimi, o ülke para biriminin değeri yükselir. FED faiz arttırırsa doların değeri yükselir gibi örnek. Yani bir basit bir ekonomik iktisat kuralından bahsediyorum. Basit. Günün şartlarına göre değişebilir, değişmeyebilir. Ama böyle bir olay teoride bile olsa böyle bir olay var yani. Bir örnekleme açısından iyi tahmin ederek konuşun. İşte FED faiz, Amerika teşvik verirse dolar yükselir. Ne bileyim size Türk lirası işte para basarsa Türk lirası güçlenir. Yani vardır ya ülkenin bir ekonomi politikası hakkı. Yani neye bağlıdır para birimleri veya emtialar? Emtialar anlattım, dolara bağlı. Ülke para birimleri neye bağlı? Kısmen dolara bağlı. Fakat veya o ülkenin ekonomi yöneticilerinin uyguladığı politikalara bağlı. Şimdi Bitcoin, Ripple, işte ne bileyim bilmem Ethereum, bunlar neye göre düşüp neye göre yükseliyor arkadaşlar? Siz şimdi rulet oynamaktan sizin farkınız ne? Siz ben Bitcoin aldım. Niye aldın? İşte ben Bitcoin'de gelecek görüyorum. Peki gelecek olması demek, gelecek olması kripto paralarda gelecek olması demek, o birimin değerinin yüksek olacağı anlamına mı geliyor? Yani geleceği olan bir birim veya işte gelecekteki güçlü birimin değeri yüksek demek mi geleceği olması demek? Şimdi Trump diyordu ki 2 sene üstü Trump yönetiminde ben düşük faiz istiyorum diyordu. Düşük faiz ve düşük dolar. Niye? İhracatım artsın diyordu.
Yani param Euro'ya karşı düşük olsun, Çin'e karşı düşük olsun, dünyaya karşı düşük olsun ki herkes benden kolaylıkla ithalat yapabilsin, benden mal alabilsin veya benden borç alsın diyor. Doğru mu? Şimdi yani gelecek olması demek para, Bitcoin yükselecek, uçacak ne? Bana şunu da iddia ediyorum. Beni izleyen kim varsa son 10 Bitcoin işlemi hareketinde kar eden bir kişi görürsem canlı yayın yaparım, hediye gönderirim, ne istiyorsanız onu da size yapayım yani. Son Bitcoin işlem hareketini bana göndersin. Kar ettiğini göstersin bana. Hesabımda şu kadar para vardı, şu kadar olduğunu ben bir göreyim. Ben şunu istiyorum. Ben size ne dedim? Yatırım ürün miktarı arttırmaktır dedim. Bana bir Bitcoin'im vardı. Ben bunu bir Bitcoin 10 tane, işte bir 1,10 yaptım. 3 Bitcoin'im vardı, 4 yaptım diye bir kişi göndersin. Yani karını, ürün bazlı karını arttırmış bir kişi sizden varsa aranızı istiyorum. Şimdiden size söyleyeyim, böyle bir kişi yok. Bir örnekleme anlatayım size. Tırtıkçı derler, şimdi anlatacağım olayı iyi dinleyin. Bir gün bir dostumuzun Forex hesaplarını denetliyorum. Beni izliyorsa ona buradan selamlar gönderiyorum. Bu Forex hesaplarında gördüm ki, bakıyorum işte Bozkurt bir bak bakalım ben nerede hata yapıyorum diye bir bana gösterdi kendisi. Baktığım zaman gördüm ki bir ayda tam 80 tane işlem açmış kapatmış arkadaşlar. Günlük mü 80 tam hatırlamıyorum. Bu 2 sene öncenin bir mevzusu ama ya aylık 80 tane, günlük de 80 tane fark etmez. İşlemin bu 80 işlemin sonucu bana işlem hareketlerinin sonucuna baktığım zaman gördüm ki bu 80 işlemin 76'sı kar işlemi. Kar etmiş. Bu dostum almış, satmış, dolar almış, işte aklınca petrol almış. Ne işlem yaptıysa 76 tane işlemini açtığı işlemi karla kapatabilmiş. Fakat 4 tane ettiği zarar işlemi 4'ünde zarar etmiş. 80'in 76'sı kar, 4'ü zarar. Ettiği 4 işlemin zararı 76 işlemin karının 15 katıydı arkadaşlar. Baktığım zaman gördüm ki bu arkadaş Forex'te şu işlemi yapmış. Örnek anlatıyorum. 7.50'den doları yüksek kaldıraçla al işlemi açmış. 7.50'den işte dolar yükselirse bana para ver. Yüksek kaldıracı açmış. 7.50.05'te satmış. Anlık kur takibi yaparak anlık kurun başında 50'den aldığını 51'den demiyorum, dikkat edin. 50.05, 50.50 de değil. Tekrar ediyorum. 50,50 dolar işte bugün 51,5. 51,5'tan bahsetmiyorum. 51,05 bindelik hareket. 10 bindelik hareketlerde çok yüksek kaldıraçta açmış, kar etmiş, kapatmış, açmış, kar etmiş, kapatmış. Fakat açtığı 4 işlem bam diye geriye gittiği zaman 3 puan aşağı düştü. Dolar %1 değer kaybettiği zaman arkadaşın zararının işin içinden çıkılamaz hale gelmiş. Bu kur takibi yaparak hızlı para kazanma taktiğine de biz tırtıkçılık diyoruz. Yani bu kişilere tırtıkçı denir. Öyle de bunu da bilmiş ol, aklınızda bir yerde olsun.
Şimdi şuna geleceğim. Ben Bitcoin alıp satıyorum. Gerçi ben size hak veriyorum. Bu kripto para işlemi yapanlara şuradan hak veriyorum. Ben diyor ki dolar alıp satmayacağım. Bitcoin alıp satacağım. Hani ben diyorum ya şimdi doların bir kuralı var, altının bir kuralı var. Kurala göre bir elimizde bir veri vardır. İşte toplantı bakarız, FED başkanlarının açıklamalarına bakarız, Merkez Bankası politikalarını görürüz. Ona göre bir strateji çizeriz. Şimdi arkadaşlar zaten doları, altını, euroyu veya başka birimleri alırken de hiçbir takip yapmadıkları için, bu birimlerde de kumar oynadıkları için, yani dolar takip ederken ben şimdi şöyle düşünüyorum, o kadar iyi niyetliyim ki bu adam dolar alsa şöyle olur, Fed'i takip eder, bir strateji göre hareket yapar ki dolar alması daha güvenli diyorum. Garanti diyorum. Yok arkadaşım, bu zaten bu adamlar bu tarafta da kumarbaz. Kumarbazlığın bir birimi olmaz. İster Bitcoin alsın, ister rulet oynasın, ister poker oynasın. Şu demek, bilmeden, herhangi bir öngörüsü, teknik temel hiçbir şey olmadan, hiçbir bilgiye dayanmadan yapılan bu işlemler yanlış. Ben şimdiden söylüyorum, ister Bitcoin alın, ister ne alırsanız alın. Hiçbir şekilde kar edemezsiniz. Hiçbir şekilde kar edemeyeceğinizi söylüyorum. 2. Kripto paralar dünyada yasal olmayan, niye devletlerin karşı olduğu para birimleri? Neden böyle bir para birimleri? Çünkü devletler bu işlemlerden herhangi bir vergi tahsil etmiyor. Vergilendirmiyor bu işlemleri. Hiçbir devlet, Amerika, Rusya, Çin, Türkiye, büyük devletlerin, Avrupa ülkeleri hiçbirisi bu ticarette vergi almadığı için bütün ülkeler bu kripto işlem ticaretlerine karşı. 10 bin liranız vardır. Gider 10 bin TL'lik Bitcoin alırsınız. Yarın PayPal kapandı bu ülkede ya. Bu ülkede Wikipedia kapandı. Yarın Cumhurbaşkanlığından bir kararname çıkar veya başka bir yasa çıkar. Bu Bitcoin işlem yaptığınız siteler yok mu? Yok BTC Türk, yok Pari, bu A'dan işte Ali'dir, Veli'dir. Bu siteler kapandığı dakika paranız, benim Bitcoin'im dünyada global her yerde çekebilirim. Sen 10 bin liran var basmışsın Bitcoin'e. Nereye gideceksin? Yunanistan'a mı gideceksin, çekeceksin? Nasıl yapacaksın bunu? Yani bir matematik izahın var mı? Şimdi girdiğin siteyi kapatırsa diyorum, tamam. Senin bir Bitcoin'in olsun. Bir Bitcoin'in var. Devlet bu siteyi kapatırsa, erişime engellerse ne olacak? PayPal'da parası olanlara çok zorluk yaşadıklarını siz tabi bilmezsiniz. Bunlar bilmediğiniz için bak ben söylüyorum. Bu işlemler riskli ve sıkıntılı. Elinizde 3-5 kuruş var. Bu zengin olma hayallerini, böyle bir şey bırakın, böyle bir şeyi. Böyle bir şey dünyada yok ya. Benim 10 bin liram var, 100 bin lira olur. Bitcoin ileride 1 milyon dolar olacak ya. Bunları kim söylüyor sizlere, ben onu da anlamış değilim de. 100 bin liranız var, 1 milyon olacak, öyle mi? Ya siz parayı kolay mı kazanılıyor zannediyorsunuz ya? Ben onu anlamıyorum. Siz 1 milyon ne demek? Siz yani 1 milyon TL ne demek? 10 milyon TL ne demek? Yani veya 150 bin TL ne demek? Ben paralar küçümseyen bir insan değilim de yani bu para ne demek, siz onun farkında mısınız ya? Ben 50 bin TL Bitcoin basayım, bir Bitcoin alayım, Bitcoin ona katlasın.
Ya şimdi ben burada konuşmamdan sizin benim herhangi bir çıkarım var mı ya? Ben Bitcoin anlatmayı size bilmiyor muyum ya? Ben size Bitcoin analiz yapma, el alem gibi sizi kandırmayı ben bunu bilmiyor muyum? Ben bunu yapamaz mıyım? O ekonomik bilgi bende yok mu? Ben açar iki tane grafik, Bitcoin şöyle olur böyle olur. Bunu aptalca konuşmalar yapamaz mıyım? Bir grafikten hiçbir zaman bir kurun geleceği belli olmaz, tayin edilemez. Dolar kurunun grafiğine bakarak dolar kurunun ne olacağını okuyan ahmaklar, bunlar da bir numaracı, onlara da geleyim. Bitcoin'deki zaten dikkat edin. Hiçbir Bitcoin videosu YouTube'da, hiçbir Bitcoin yazısında temel olarak hiçbir ekonomik veriye dayandırılmadan tüm kripto paralar, ben Bitcoin konuşuyorum da bakın tekrar ediyorum, tüm kripto paralar, işte Ethereum, hiçbir temel analizi olmadan, teknik analizi olmadan, gerçek temele bağlı teknik analiz, gerçeği yansıtan yapılamadan boş boş açma grafikler, şu üçgeni aşağı çekti, şu şuradan şöyle oldu. Bu kadar komediyi ben hayatımda hiç duymadım, görmedim ya. Hiç böyle bir şey, böyle bir komedi, böyle ekonomi tarihinde böyle bir komedi yok ya. Bir de biz PayPal'ın kapandığı bir ülkedeyiz ya. Bizim ülkede PayPal kapandı. Booking.com kapandı bizim ülkede ya. Siz neye güveniyorsunuz? Kime güveniyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Yani kar mı ettiniz? Etrafınızda zengin olan mı var? Bu işten ev alan, araba alan mı var? Kim var etrafınızda ya? Bu Bitcoin işinden bu işleri yapan. Ha? Benim size söyleyeceğim saçma yolları bırakın. Kurallara göre hareket edin. Tamam mı? Bu kripto para işi hiçbir zaman güvenli değil. Ha şu grafik işine bir geleyim. Şu grafik işine bir geleyim. Şimdi grafik demek şu demek. İyi dinleyin arkadaşlar. Ben Ocak'ta 1000 lira maaş aldım. Şubat'ta 2000 lira maaş aldım. Mart'ta 3000 lira maaş aldım. Bunu yaptığım zaman şöyle yukarıya doğru doğrusal eksende bir grafik çıkardım. Yani şöyle 1000, 2000, 3000. Benim aldığım 3 aylık maaş, örnek anlatıyorum. Nisan ayında kaç para maaş alacağımı gösterir mi bana? Yani şimdi diyor ki dolar 7.50'yi kırarsa şu olacak. Dolar 7.50'deyken geçen Berat Albayrak 8.50'deyken bir sürü analiz yapıyordu. 8.50'yi kırarsa 9'a gidecek. Şimdi cumartesi günü Berat Albayrak, Sayın Berat Albayrak'ın istifa edeceğini grafikler bize söylüyor muydu? Merkez Bankası 300 puan faiz arttıracağını grafikler söylüyor muydu bize ya? Ya grafiğe bakılarak bir grafik geçmişi anlatır, geleceği anlatmaz. Geçmişte ne olduğunu çizelgesidir grafik. Tamam, gelecekteki stratejilerinde dikkate alınması gereken bir husustur. Fakat bu tayin etme mevzusu ne ya? Üçgen, alt üçgen boyalı çıkarsa Bitcoin 100 bin doları kırarsa 95 bine düşer. Bu kadar siz bunlara nasıl inanıyorsunuz ya? Tosuncuk vakalarını biz bu ülkede yaşamadık mı? Biz bu ülkede sayısız şey yaşamadık mı? Ne diyorlar ona ya? O sistemin adı neydi? Bir onu da hatırlamıyorum. O piramit sistemini biz yaşamadık mı yani siz? Bu BTC Türkiye olacak, Paribu.com olacak, onu oradan alacak, onu satacak. Diyorum ki mesela Ripple'a ne oldu geçen? Ripple'ı takip edeniniz var mı? Ripple'da bir kripto para birimi bilmeyenler için. Dava açtılar, Ripple çöktü. %1 milyon değer kaybetti.
Amerika'da Ripple şirkette dava açtılar. Siz kimsiniz lan kripto para çıkaracaksınız dediler. Senelerin Ripple'ı, herkes Ripple almış. Ripple'ı biliyor. Bitcoin'i bilen Ripple'ı biliyordur. Ne oldu Ripple'a? Güvencesine dayanağı ne? Sizin güvenceniz kim? Siz elinizdeki parayı devlet yarın sistemi kilitlediği zaman ne yapacak? İngiltere'ye mi gideceksiniz? Ne yapacaksınız? Hayatınızda kaç şehir gezdiniz de kaç ülke mi gezeceksiniz? Ne olacak ya? Ben şunu istiyorum. Ben mantıklı açıklamalar istiyorum. Geleceğin parası. Ülkeler dijital paraya dönecek. Ülke dijital, Merkez Bankası dijital TL çıkaramaz mı? Dijital dolar çıkaramıyor mu Amerika Fed Bankası? Dijital vergi tahsil edebildikleri resmi bir dijital para birimi çıkaramazlar mı? Bitcoin'e mi kalacak yani tüm devletler? Öyle mi olacak? Yasal, yasa dışı, yasal olmayan, yasa dışı işlerde kullanılan bir ticaret parası. Siz kendiniz otomatik bir suçlu durumuna düşüyorsunuz. İki, güvenceniz yok. Üç, hiçbir kuralı yok ya. Hareket kuralı olmayan bir şey nasıl alınıp satılır ben onu anlamıyorum. Bana gönderin diyorum. İstediğiniz neyse Bitcoin'den beklediğiniz karı ben size göstereceğim. Vereceğim ben size. Bozkurt Görmez olarak bunu söylüyorum. Bana 5 Bitcoin olan birisi 6 Bitcoin yaptıysa göndersin. Bunu göndersin, bunu işlem hareketlerini göndersin bana ya. Var mı böyle bir hareket? Yok. Siz para da kazandığınız yok. Boşu boşuna el alemden duyduğunuz şeyleri savunuyorsunuz ya. Siz dolardan altından para kazanmayı başarabildiniz de mi Bitcoin'den para kazanacaksınız arkadaşlar? Siz bir altından bir para kazandınız, bir 3 bileziğinizi 5 bilezik yaptığınızda benim haberim yok. Siz 100 bin liranızı, kur farkından bahsetmiyorum. Altın hep yükseliyor. Altını aldıydım. Bu sene 100 bin altın almıştım. Bu sene 130 bin oldu. Bunu herkes yapıyor artık. Türkiye'de Türk lirası alan kalmadı ki. Elinizdeki altın miktarını, dolar miktarını arttırmayı başarabildiniz mi siz bu zamana kadar? Bana bir söyleyin. Siz Euro'dan, dolardan, sterlinden bir para kazanabilmiş misiniz de siz Bitcoin'den para kazanacaksınız? He? Yani bunu hep söylüyorum, hala bana gümüş yorumu geliyor. Gümüşle siz 2000 kilo gümüşünüz vardı da 3000 kilo yapabildiniz mi hiç hayatınızda? Ya siz bunu her şeyin kuralı olan, matematiği olan, sistematiği olan, merkez bankalarının sene sonu tahminleri olan, her gün bir ekonomi politika yapıcısının dolar hakkında bir konusu, bir yorum yaptığı, altın hakkında konuştu. Böyle bir sabit, stabil, her şey belli birimlerden. Bütün şirketler yıllık bilançolarını dolara göre kurarken, yani ne derler ona? Sapma payı düşük olan bu birimlerden siz para kazanmayı bitirdiniz, öyle mi? Siz Bitcoin'e ikinci seviyeye geçtiniz. Siz kazanamazsınız. Bak çok basit bir şey söylüyorum. Böyle yapın, böyle akıl falan vermeye gerek yok ya. Siz bu zihniyetle kazanamazsınız ya. Siz kazanamazsınız. Maalesef. Siz bir hayale dalmışsınız. Enteresan hayallere dalmışsınız, tamam mı? Bu hayalden siz para... Yazık, üzülüyorum. Size de üzülüyorum. Bu paranın gittiği, sorumlu olduğunuz insanlara da üzülüyorum. Herkes üzülüyorum. Üzülüyorum ya, üzülüyorum, üzülüyorum. Elindeki 10 bin dolar, 11 bin dolar yap da ondan sonra Bitcoin al ya sen. Sen yapabildin mi bunu da Bitcoin alacaksın? Ripple alacaksın, Ethereum alacakmış.
Ethereum alacakmış. Yani bu Ethereum böyle oluyor. Neye göre konuşuluyor bunlar? Hangi haber sitesinde çıkıyor bu? Nerede bu ya? Kim konuşuyor bunları ya? Neyse çok bağırmayacağım. Seslerim falan zaten çok telefon konuştuğum için gün içinde ses tellerim yıpranıyor yani. Değmez yani şu konuya filan. Sırf siz istediniz, sevdiğim için şu konuyu anlatayım dedim. Bu konuyu falan konuşmayacaktım yani ben. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum ki ben yorumlarınızı bileyim. Siz ne düşündüklerinizi öğreneyim. Bir sonraki videolar olsun, cevaplar olsun ona göre gelsin. Aklınızdakileri bana anlatın, tamam mı? Bana söylüyorsunuz. Aklınızda ne var ne yok anlatıyorsunuz. Ben de bundan sonra onlara göre daha dikkatli öğreneceğiniz şekilde konuşuyorum. Yani eksiklerinizi bulayım ki tamamlayın. Burada bu arada size kızıyorum, ediyorum filan ama hepsi sizin iyiliğiniz için. Benim herhangi bir çıkarım yok. Dediklerimi dinleyin. Yani beni eskiden 6 senedir herhalde bu işi yapıyorum. Var yani 5 senelik 6 senelik çok insanla beni takip ediyor eskilerden beri. Bakın onlar da yazsınlar. Onlardan da bir ricam. Beni dinlemezseniz kaybedersiniz. Bu kadar. Bu kadar. Bunun ötesi yok. Öyle kaydırı kupak yorumlar işte. O birisi diyordu biliyorsunuz, ismini vermeyeceğim. Dolar TL 15 olacak 2 ay içinde falan. O videolarını falan sildi geçen sene. Bu izlediğiniz bu grafik anlatan hepsi yalancı. Hepsi yalancı. Tamam mı? Onu da bilin. Yani siz bilirsiniz, size bırakıyorum yani. Size bırakıyorum. Eninde dediğim gibi kaybetme. Siz de bu bana bu kaybetme hırsı bana da saldırabilirsiniz. Kötü yorum yapabilirsiniz. Hiç önemi yok yani. Hani çok komik olur sadece. Ama bu kaybedeceğinizi size söylüyorum. Lütfen dediklerimi iyi algılayın. Bu işlerden uzak durun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.